Merhabalar gençler, Erhan Hoca ile Coğrafya kanalına hoş geldiniz. Harita bilgisinin 3. videosuyla beraberiz. Ölçek, uzunluk ve alan hesaplamalarına bakacağız bu videomuzda. Ölçek neydi öncelikle? Bunu tekrarlayalım. Ölçek haritalardaki küçültme oranıydı. Yani o paydadaki sayı ne yazıyorsa gerçek alanından o kadar ebatlarından o kadar küçültmüşüm demekti, doğru mu? Haritaların birinci bölümü gençler kimmiş bu? Kesir ölçek. Şimdi kesir ölçek birinci ölçek türümüz, tamam mı? Bu adamın 3 tane yazılma şekli var. Biri burada gördüğünüz gibi kesirli ifadelerle atıyorum 1 bölü 100.000. Bazen şöyle yazılıyor. 1 bölü 100.000 diye yazılıyor. Bazen de 1 bölü 2 nokta 100.000 şeklinde yazılan da var mı? Var. Şimdi en çok görülen, en sık görülen ölçek türü bu. Şimdi bu ne demek? Bak bu üsttekinin adı ne? Pay. Bunu zaten basittir biliyoruz diyorsunuz, farkındayım. Bu da payda. Gençler pay hiçbir zaman ne yapmaz? Değişmez. Hiçbir zaman ne yapmıyor bu adam? Değişmez. Her zaman haritada hep birin karşılığı. Paydaysa küçültme oranına göre sürekli ne yapar gençler? Değişir. Sen 1 milyon kez küçültmüşsündür. Ben belki 100 bin kez küçültmüşümdür gibi. Şimdi bu adam harita üzerindeki uzunluğu gösterir. HU harita uzunluğunu gösterir. Haritada ölçtüm 4 cm, 5 cm ne? Bu adamsa o haritada ölçtüğüm uzaklığın gerçekte ne kadar? GU gerçek uzunluk. Yani gerçek uzaklığa karşılığını ne yapıyor söylüyor. Mesela 1, 2, 3, 4, 5. Bak paydadan 5 tane sıfırı silersem kilometreye ulaşırım. Demek ki bu haritada ölçtüğüm her bir santimetre 25 kilometreye denk geliyormuş. İkisinin tek ortak özelliği var. Her ikisi de santimetre ile gösterilmek zorunda. Genellikle biraz sonra çizgi ölçeğe geçtiğimiz zaman göreceğiz. Çizgi ölçeği verirler. Kesir ölçek karşılığı nedir derler. İşte kesir ölçek dediğimiz olay bu gençler. Çizgi ölçekte ise gençler çizgi ölçek önemli. Çünkü yani eşit bir şekilde bölünmüş çentikler halinde gösterildiği bir yöntem. Biraz sonra sorular üzerinde göreceğiz bunları, tamam mı? Şimdi iki nokta arasındaki kuş uçuşu dediğimiz izdüşüm, kuş uçuşu uzaklığı en kolay şekilde biz çizgi ölçekte buluruz. Hatta bunun çıkmış sınav soruları vardır. Şimdi mesela fotokopiyle küçültme diyor. Örneğin şunu verdi sana. Şimdi düşünsene haritayı 2 kat 3 kat küçülttün. Ama bu hala böyle yazacak. Kesir ölçek olsa böyle yazar. Oysa çizgi ölçek verildiği zaman çizgi ölçek de fotokopi ile beraber eşdeğer olarak küçültüldüğü için bu yüzden gençler çizgi ölçeğin kullanıldığı haritalarda, bununla ilgili çıkmış sınav sorusu vardı. Belki bakmışsınızdır. Hesaplamalarda hata diye bir şey olmaz. Çünkü Alanla beraber çizgi ölçekte eşdeğer olarak ne yapıyor? Küçüldüğü için. Tamam mıyız? Güzel. Bir de sıfırın bu tarafında sayılar var. Bu da küçük küçük alanları, küçük küçük noktaları hesaplamak için meydana geliyor. Şimdi asıl işimize bakalım çizgi ölçekle ilgili. Şimdi çizgi ölçek dediğimiz zaman gençler bakın toplam yolum kaç kilometreymiş? Hop, 50 kilometreymiş. Sıfırdan başlıyorum. Sıfırın yanındaki ilk sayı çok önemli. Bu sayı neyse bunun katlarıyla gitmek zorunda. 10, 10 daha koy 20, 30, 40, 50 diye ne yapıyorum? Gidiyorum. Okey. Birinci kural bu. İkinci kural şu, her bir aralığa çentik deniliyor. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane çentiğim var. Şu yolsa toplam ne demek? <laughs> Çizgi ölçeğimin toplam boyu demek. Mesela buraya bir tane değer verelim. Tamam mı? Şimdi burası ne olsun mesela, atıyorum. Bu çizgi ölçeğin uzunluğu 10 santimetre ile gösterilmiş olsun. Şimdi adam sana diyecek ki bunu kesir ölçeğe çevir kardeşim diyecek. Hiçbir şey bilmiyorsan bak, toplam yolu toplam uzunluğuma eşitle. Mesela 10 santimetremin karşılığı kaç kilometreymiş gençler? Kaçmış? 50. Sadeleştirdiğin zaman da 1'in karşılığına kaç gelir? 5. Ama bu bir kilometre. Santimetreye çevirmek için her zaman yanına kaç sıfır ekliyoruz? 1, 2, 3, 4, 5. Bitti. Demek ki yukarıda gördüğüm çizgi ölçeğin kesir ölçek karşılığı kaçmış? 1 bölü 500 bin. Ya da daha basit bir şekilde yapabilir miyim hocam? Tabii ki yapabilirsin ki bu sınavlarda size pratiklik hız kazandırır. Mesela kaç santimetre boyu? 10. Kaç çentiğim var? 5. 15'e eşit şekilde bölünüyor mu? Evet bak. Her aralığa kaç kalıyor gençler? 2. Sıfırın yanındaki ilkini alın. 2'nin karşılığı 10 gençler. 2'nin karşılığı 10 sa 1'in karşılığı 5'tir. Bitti. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 1 bölü kaçmış demek ki? 500 bin. Bu kadar. Şimdi ikinci yoldaysa sıfırın bu tarafına da sayı veriyorlar. Örneğin benzer bir şey olsun diye yine aynı sayıyı alıyorum bilerek. Bu da 10 santimetre olsun toplam boy. İşte sıfırın bu tarafında sayı olunca öğrenci buraya hiç bakmıyor. Direkt 20'yi 10'a bölüyor. Oo diyor, böldüm diyor. 20'yi 10'a böldüm. 2 attım 5 sıfır sonuna, hop 200 bin. Emin ol şıklarda vardır ama hata yaptın. Toplam yolum 20 değil, bakın buraya kadar 20. Ama sıfırın bu tarafında da 5 kilometre var gençler. Demek ki benim toplam yolum aslında kaç kilometreymiş? 25 kilometre. O zaman şöyle yapmam gerekiyor. 10'un karşılığı 25 kilometre ise gençler, sadeleştirdiğim zaman 1'in karşısına ne kalır? 2,5.
Kaç sıfır ekleyeceğim? 5. Fakat biliyorsunuz ki virgül olduğu zaman bir sıfırı virgülden kurtarmak için harcıyorum. 1, 2, 3, 4 sıfır atmam yeterli. Hop, 250 binmiş. İkinci yolu yine deneyin. Bak 10 ve 1, 2, 3, 4, 5. Yine 5 çentiğim var. Her aralığa 2 geliyor. Biliyorsunuz ki arasındakini kıyaslayın, karşılaştırın diye bilerek aldım. İlk sorudaki gibi. Bak hemen ilkini alıyoruz. 2'nin karşılığı 5'miş. 2'nin karşılığı 5 ise 1'in karşılığı 2,5. 1, 2, 3, 4 0 attım. Niye 4 0 attım? Birini virgülden kurtarabilmek için 1 bölü 200 bin karşımıza ne yaptı? Çıktı. Demek ki bu 2, 2, 2 diye bu toplam uzunluğu çentikleri eşleştirirsem sıfırın sağında solunda sayı varmış yokmuş çok da önemli değil. Şimdi haritalarda uzunluk hesaplayacağız biz. Haritalarda uzunluk hesaplayınca GU bu gerçek uzunluğu gösterir sana. Hop, genellikle kilometre olarak verilecek. HU harita uzunluğunu verecek. Sana diyecek ki kaç santimetre bu? Değil mi? Ve ÖP ölçeğin paydası. Yani 5 sıfırı silinmiş halini düşün. Kilometre falan genellikle bunlar isteyecek ya bizden. Yapacağımız işlem tamamen bu gençler. Şimdi isterseniz sorular üzerinden pratik yapalım bunları, uzunluk hesaplamalarını. Birinci soruda diyor ki bak 1 bölü 200 bin ölçekli dünya haritası siyasi haritasında iki merkez arası 15 santimetre ise bu iki merkez arası kuş uçumu gerçek uzunluk ne kadardır diyor. Hemen yapalım. Bak. Şimdi böyle yapıyorum. Gerçek uzunluk, harita uzunluğu, ölçeğin paydası. Gençler bu üçgenin anlamı şu. Okullardan da biliyorsunuz çok kullanırlar. Gerçek uzunluğu istiyorsa bununla bunu diyor çarp. Ama harita uzunluğunu istiyorsa bunu buna böl. Ölçeğin paydasını istiyorsa bunu buna böl. Sonuçta bir tane bilinmeyen sorulacak. Doğru mu? Şimdi o zaman yerine yerleştirelim. Gerçek uzunluğumu sormuş. Kaç kilometredir demiş. Gerçek uzunluğu benden istiyor. Harita uzunluğum ne kadarmış gençler? Kaç olarak verilmiş? 15 çarpı ölçeğin paydası 1, 2, 3, 4, 5, 0 atılmış hali kaç kaldı? 2. 15'te 2'yi çarparsam kaç kilometre olur? 30 kilometre. Hah, bu kadar işte. İkinci soruya bakalım. Bu sefer yine hemen hiç soruya bakmadan formülümü çizelim. Değil mi? Pratik yapalım diye yapıyorum. GU harita uzunluğu HU çarpı ölçeğimin paydası. Değil mi? Güzel. Hemen 1 bölü 5 milyon ölçekli haritada Türkiye haritasında Tokat'la Sivas arası kuş uçumu uzaklık 200 kilometre olduğuna göre arasındaki diyor haritadaki uzaklık kaç santimetredir diyor. Şimdi gerçek uzunluğu vermiş 200 kilometreymiş. 1, 2, 3, 4, 5. Bunu soruyor zaten. Pardon. Harita uzunluğu bu. Bunu veriyor zaten. Ölçeğin paydası kaç kalıyor? 50. O zaman 200'ü 50'ye böldüğüm zaman kaç kalır gençler? 4 santimetre. Bakın bu kadar.
Üçüncü sorumuzdaysa ölçeği bulalım. Bakalım ölçek verilince ne oluyor gençler. Bakın şimdi GU, HU çarpı ölçeğimin paydası. Doğru mu? Şimdi gerçek uzunluğu kaç olarak verilmiş? Tunceli ile Malatya arası 250 kilometreymiş. Bu kaç santimetre olarak gösterilmiş? 25 santimetre. Diyor ki haritamın diyor ölçeği diyor nedir? Bu sefer ne yapacağım? 250'yi 25'e bölersem kaç kalır gençler? 10. Ama ölçek dediği için gençler bunu böyle bırakamam. 1, 2, 3, 4, 5, 0 ekliyorum. 1 bölü kaç kalıyor gördüğünüz gibi 1 milyon. Çünkü ölçeği sorduğu zaman öyle sonuç öyle bırakamazsın. Sonuna 5 sıfırı ne yapmak zorundasın? Eklemek zorundasın. Şimdi alan sorularındaysa biliyorsunuz harita alanı, ölçeğin paydasının karesi, artık bunlar kazanımlarda yok. Sadece sana gerçek alanı soracak. İşimiz biraz kolaylaştır diyebiliriz. Gerçek alan deyince sana kilometre kare olarak verilecek. Artık GU yok, gerçek alan var. Kilometre yok, kilometre kare var. HA var artık haritanın alanı. Yani bu adam da santimetre kare olarak verilecek. Ölçeğin paydasının ise artık neyini alıyorum gençler? Karesini. Atıyorum 5 kaldı. Art 5 sıfırı sildikten sonra 5 ile yapamam. 5'in karesi 25'i hemen devreye sokmam gerekiyor. Şimdi gençler bakalım bir sorumuza. Hemen yazalım yine formülümüzü. Alışalım, pratiklik kazansın. Gerçek alan harita alanı çarpı ölçeğimin paydasının karesi. Doğru mu? Güzel. Zaten bana her zaman gerçek alanı soracak. Rahat olun. Harita alanı kaç olarak gösterilmiş bu haritada? 5 santimetre kare olarak gösterilmiş. Güzel. Ölçeğin paydası 1, 2, 3, 4, 5 sıfırını silersem 7 kalıyor. Hop 7'nin karesi. 7'nin karesi gençler ne yapar? 49. O zaman bana diyor ki 5 ile diyor 49'u diyor ne yapacaksın? Çarpacaksın. Hop 245 kilometre karşımıza ne yapar? Çıkar. Bu kadar. Sana zaten gerçek alan gelecek sadece. Şimdi gençler burada da uzunlukla ilgili pratik bir çözüm yöntemi göstereyim ben size sorularda. Bazen şöyle diyor mesela bak 1 bölü diyor bir yeri 1 bölü 1 milyon ölçekle çizmişim. Atıyorum 4 santimetre ile göstermişim. Sonra aynı yeri bir de 1 bölü 250 bin ölçekle çizmişim. Şimdi diyor kaç santimetre ile gösteririm diyor. Gençler şimdi biliyorsunuz ki ölçeğin paydasındaki sayı büyüdüğü zaman ya da şöyle söyleyeyim. Büyümesi demek sayının ne yapması demekti? Küçülmesi. Ölçeğin büyümesi demek sayının küçülmesi demekti. Doğru mu? Şuradaki verilen santimetreler matematiksel. Büyüdüyse büyüdü, küçüldüyse küçüldü. Ama ölçeğin büyümesi demek paydasındaki sayının küçülmesi demek. Ölçeğin küçülmesi demek de paydasındaki sayının büyümesi demek, tamam mı? Çünkü bu sorunun tam tersi de gelebilir karşına. Bak şimdi ilk önce alanı 1 milyonla çizerken şimdi 250 binle çizmişim. 250 bin 1 milyonun kaç katı? 4 katı. Ama bak Paydadaki sayı küçüldüğüne göre burası böyle olunca 4 kat ne yapmış gençler? Büyümüş. O zaman buranın da 4 kat büyümesi gerekiyor. 4 ile çarptığım zaman 16 santimetre karşımıza çıkar. Bakın bu sorularda yapacağınız tek hata bu. Matematiksel olarak 4 16 oldu. Büyümüş doğru matematiksel. Ama 1 milyon 250 bin olursa küçülür. Örneğin şöyle deseydi 300 bin 900 bin olmuş. 3 kat ama küçülmüş. Çünkü paydadaki sayı büyüdüğü zaman ölçek ne yapardı gençler? Küçülürdü. Şimdi buradaysa hiç ölçek falan filan kullanmadan yapılan bir çizim yöntemini göstereceğim. Bir kağıt parçasıyla yapıyorsunuz bunu, tamam mı? Yani sınavda da mutlaka sınav giriş kağıdınız farklı kağıtlar falan olacak. Mesela adam çizgi ölçeği aşağıda veriyor. Sonra iki tane nokta veriyor. A noktası, B noktası ya da 3 nokta veriyor. Üçünün toplam uzunluğunu soruyor. Ayrı ayrı da ölçebilirsin. Mesela Tokat'la Ordu'nun arasını. Kağıdı koydun. Tokat'ı buraya getirdin. Ordu'yu buraya getirdin. Bir ölçtün böyle kağıtla. Kağıdın burasına işareti koydun. Kaça karşılık gençler? 2'ye. Sonra bu kağıdı çizgi ölçeğin üzerine böyle koyduğun zaman bak burada ne yazıyor? 0, 50, 100, 150. 2 tam kimin karşısında durdu? 150. Bitti. Arası kaçmış demek ki? Kuş uçumu 150 kilometre. Bu tür sorularda hocam ölçek yok, hocam aralarında şu yok, böyle bir şey demeyin. Zaten 3 bilinmeyenin yani 2 tanesi verilmediği zaman zaten sorunun içinden çıkmak mümkün değil. Ama aslında veriliyor ama gizli olarak veriliyor. İşte böyle kağıtla ölçeceksin. Alttaki ölçeğe getirip çakıştıracaksın. Bu kadar. Ki bununla ilgili kazanımlarda çok soru var. Haberiniz olsun. Ve geçmişte de bununla ilgili çıkmış sınav soruları var gençler. Evet, YouTube ve Instagram'da Erhan Hoca ile Coğrafya'da kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum gençler.